Şartlı salıverilmeyi bilir misiniz siz? Şartlı salıverilme. Seni her gün şartlı salıveriyor Allah. Bir şartla seni yatağından kaldırırım. Sabah namazını kılıp cemaatle üstelik ondan sonra işe gideceksin. Öğlen sen esas duruşta 10 dakika istiyorum. İkindi aksatma. Akşam zaten yatmadan yatsı. Canın okurun sonra. Beni zikredeceksin. Bol bol istiğfar edeceksin. Salavat getireceksin peygamberime. Tevhidini göreceğim. Sübhane ve hamdihini duyacağım. La havleni işiteceğim. Tekbirler duyacağım senden. Ağzından zikir sözcükleri işitmek istiyorum. Kur'an'ımdan bölümler duymak istiyorum. Namazın da bir adı zikir, Kur'an'da bir adı zikir olduğu için dilinde Kur'an ve seccade seni görmek istiyorum. Bu şartla salıverildiniz ve ezine li, kelime kelime konuşuyoruz. Ve ezine müsaade etti, izin verdi li bana bi zikrihi kendisini zikretmek şartıyla. Anladınız mı şimdi? Sizi uyandıran zat, canınıza okumayan zat, organlarınıza tüm fonksiyonlarını icra etme gücü, kudreti veren zat. Sabah müziğiyle sabah havasında sanat müziğinin böyle hafif nostaljisiydi. Ya hayır, hayır güzelim öyle değil. O işler öyle değil. Besmele kalkacaksın, şakır şakır abdestini, oh alacaksın, uyanacaksın, ayılacaksın. Ondan sonra helalına, işine, mesleğine, yoluna, yolcuna güle güle gideceksin.